Durum çok vahim. Yani gerçekten ne yapacağımızı şaşırdık.
Sen köyde hayvancılık mı yapıyorsun?
Evet, köyde hayvancılıkla uğraşıyoruz. İşimiz o, mesleğimiz o ama artık bezdirdiler. Onu yapamaz hale geldik.
Bu yem fiyatlarını bir söyle bakalım. Geçen yıl ne kadar şey
Geçen yıl 120 liraydı. Şimdi 280 lira. Geri çektik dediler, 250 lira oldu. Yani nasıl geri çektiler fiyatları anlayamadım. 20 lira, 25 liraya saman alıyorduk. 50 lira oldu en basit. Yani sattığımız yerine koyamıyoruz, aldığımız yerine zaten hiç koyamıyoruz.
Bir gecede 3 ton fındığımın 1,5 tonunu çaldı bir gecede. Yandaşları da Nasıl oldu?
Nasıl oldu?
Devalüe oldu. Bankayı kendi adamlarına açtırdı. 3,5'tan doları aldı. Sabah 7 lira oldu. Senin cebindeki para gitmiyor mu? Fındığın da gitmiyor mu? Benim fındığım var, fındığım gitti. 3 tonun 1,5 tonu gitti o zaman. Şimdi de öyle. Madem bunu düşürebiliyordun, bu kadar milleti ne mağdur ediyorsun? Sana bugün parayı veriyor, yarın alıyor. Mazota yapıyor, benzine zam yapıyor, ekmeğe yapıyor, şuna her şeye yapıyor.